Merhaba gençler, dinlendiyseniz devam edelim. Son videomuz on altıncı soru. Bu parçadan pasif evlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakalım pasif evler neymiş? Almanca pasif house sözcüğünden gelen pasif ev, ekonomik ve çevre dostu olan özgün bir yapıdır. Hem ekonomiktir hem de çevre dostuymuş. Pasif yapı standartlarına uygun proje yaratmak ise uzun ve zor bir süreçtir. Bu standartlara uygun proje oluşturmak oldukça zor ve uzunmuş. Bu yüzden son yıllarda yeni pasif yapı inşa etmek yerine mevcut yapılar iyileştirilerek kullanılmaya başlanmıştır. Yapımı zor olduğu için mevcutlar iyileştirilmiştir. Ancak dönüşümde meydana gelen sorunlardan dolayı Uluslararası Pasif Ev Enstitüsü eski binalardan dönüştürülerek yapılan pasif binalar için ruhsat verme süreçlerini oldukça zorlaştırmıştır. Pasif binalar diğer binalara oranla daha az miktarda enerji ile soğutma. Buranın altını çiziyorum. Diğer binalara oranla daha az miktarda enerji kullanıyormuş. Ve ısıtma yapabildiği için yüzde doksan oranında enerji tasarrufu sağlamaktadır. Geri dönüşümlü havalandırma sistemiyle yapı içine devamlı temiz hava sağlanması binada yaşayan kişilerin konforunu da arttırmaktadır. Sürekli temiz hava sağlanıyor. Pasif evler dünyada elli binin üzerindedir. Bu evlerin en iyi örnekleri ise Avusturya ve Almanya'da bulunmaktadır. En iyi örnekler Avusturya ve Almanya'da. Şimdi seçenekleri okuyalım. A seçeneği enerji verimliliği açısından klasik yapılara göre oldukça avantajlı olduğu. Evet, diğer binalara oranla daha az miktarda enerji harcıyormuş. O zaman A seçeneği çıkarılabilir. B seçeneği proje aşaması zor olmasına karşın mevcut yapıların dönüştürülerek kullanılabileceği. Zaten altını çizdiğimiz yerde mevcut yapılar iyileştirilerek kullanılıyor demiş. B seçeneği çıkarılabilir bir yargı. C seçeneği içerdiği teknoloji sayesinde sağlıklı bir yaşam için uygun ortamın yaratıldığı. Evet, temiz hava sağlanması konforunu arttırmaktadır demiş. O halde C seçeneğine ulaşılabilir. D seçeneği tasarlanan evlerin istenen niteliklere sahip olup olmadığının sıkı bir şekilde denetlendiği. Metinde zaten uzun ve zor bir süreç. Devamında ise ruhsat verme süreçleri oldukça zorlaştırılmıştır. O halde denetimi zordur. D seçeneği çıkarılabilir. E seçeneği Almanya'da geliştirildiği ve en nitelikli örneklerinin de orada olduğu. Metinde Almanya bir yerde geçiyor. Fakat burada bu evlerin en iyi örnekleri Avusturya ve Almanya'da demiş. Fakat seçenekte Almanya'da geliştirildiği denmiş. Oysa ki parçada pasif evlerin Almanya'da geliştirildiği anlatılmamıştır. Cevabımız E seçeneğidir. on yedinci soruyla devam edelim. Bu parçada yazarın eleştirdiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım yazar neyi eleştirmiş? Parçayı okuyorum. İkinci yeni adının artık yerleşik hale geldiği tarihten itibaren garip için birinci yeni adı yaygınlaştı ve günümüzde de en başta ders kitaplarında birinci yeni adı sık biçimde kullanılıyor. Garip sonraki kuşaklara birinci yeni adıyla aktarılıyor.
Burası ilginç. Zaten parçada bundan bahsedecek. Garip akımı Orhan Veli, hatta yazabilirim. Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Bu üç şair garip şiirinin temsilcisi. İlk başlarda bu sanatçıların oluşturduğu akıma garip akımı denir. Fakat daha sonra yeni bir şiir akımı ortaya çıkar. Cemal Süreyya'nın, Edip Cansever'in oluşturduğu bir şiir akımı, Turgut Uyar'ın. Buna da ikinci yeni denir. Fakat ikinci yeni dendikten sonra garip şiirine bu kez artık birinci yeni denmeye başlar. İlginçtir. Yani daha sonra gelen akım kendisinden önce gelen akımın ismini belirlemiştir. Yani ikinci yeni dendiği için garip akımına artık birinci yeni denmeye başlamıştır. Parça bunu anlatıyor. Devam edelim. Sadece edebiyatı dönemlere ayırma işini zorunlu sayan pedagojik kitaplar değil, eleştirel metinlerde de bu adlandırma sıkça kullanılıyor. Artık birinci yeni denmeye başlamış. Fakat yazarın eleştirdiği nokta burası değil. Oysa bu adlandırmayı pek çok açıdan tartışmaya açmak mümkün. Her şeyden önce niçin sonradan gelen bu denli merkezi bir konumda sayılıp kendinden öncesinde yaratabiliyor? Yani ikinci yeni, birinci yeni ismini ortaya çıkarmış. Dahası yenilikleri birinci ve ikinci biçimde etiketlediğimizde hangi şairleri tarihin dışına itmiş oluyoruz? İşte yazarın asıl eleştirdiği nokta burası. Çünkü biz garip dedik Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. İkinci yeni dedik Cemal Süreyya, Edip Cansever, Turgut Uyar, Ece Ayhan vesaire. Bunlar dışındaki sanatçıları nereye koyacağız? Onu anlatmaya çalışmış. Yani demiş ki yenilikleri birinci ve ikinci biçimde etiketlediğimizde hangi şairleri tarihin dışına itmiş oluyoruz? Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği edebi topluluklar odağa alınarak diğer sanatçıların göz ardı edilmesi. Evet, tam olarak eleştiri nokta burası. Edebi topluluklar odağa alınmış fakat bu topluluklarda olmayan sanatçılar göz ardı edilmiştir. Mesela Garip akımında Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. İkinci yenicilerde Cemal Süreyya, Edip Cansever, Ece Ayhan, Turgut Uyar. Fakat bu iki akım dışında hiçbir sanatçı yok. Bunlar göz ardı edilmiş. Zaten parçanın sonunda da bunu anlatmış. Hangi şairleri tarihin dışına itmiş oluyoruz diyerek bu eleştirisini dile getirmiştir. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakalım. B seçeneği şiir geleneğinin edebi topluluklar tarafından kesintiye uğratılması. Bir geleneğin kesintiye uğraması eleştiri nokta değildir. Geçiyorum. C seçeneği garip ve ikinci yeni adlandırmasının eleştiri metinlerinde yer alması, eleştiri metinlerinde yer almasını anlatmış. Fakat asıl eleştiri nokta orası değil. Biz bu akımları adlandırarak bu akımlar dışındaki sanatçıları göz ardı ederiz. Asıl eleştiri nokta burası. Zaten parçanın sonunda bundan bahsetmiş. Geçiyorum. D seçeneği şiir tarihini dönemlere ayıran bir anlayışın ders kitaplarında yer bulması. Evet, metinde şiir tarihini dönemlere ayıran bu anlayışın ders kitaplarında yer bulmasından bahsetmiş. Fakat yazarın eleştirdiği bu değildir. Geçiyorum. E seçeneği köklü edebiyat geleneğinin ikinci yeni topluluğu ile sona erdiğinin düşünülmesi. Böyle bir yargı parçada geçmiyor. Cevabımız A seçeneğidir.
on sekizinci soruyu çözelim. Bu parçadaki sorular aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaya yöneliktir? Parçada sorular varmış. Bakalım hangisini kanıtlamaya yönelikmiş. Parçayı okuyorum. İnsanların doğal fiziksel süreçlerinin bir hastalık sayılıp tedavi edilmeye çalışıldığı bir zamanda yaşıyoruz. Yaşlılık da tedavi edilmesi gereken bir olumsuzluk olarak sunuluyor bir süredir. Yaşlılık tedavi edilmesi gereken bir olumsuzluk olarak sunuluyormuş. Anti-aging yani yaşlanma karşıtı ilaç sektörü bu sihirbazlık gösterisinden besleniyor. Yaşlanmakla birlikte bedenimizde meydana gelen değişimleri hissedemeyecek isek hayatın geçip gitmekte olduğunun ve kaçınılmaz sonun yaklaştığının nasıl farkına varacağız? Yaşadıklarımızdan nasıl öğreneceğiz? Hayatın kırılganlığını en önce kendi bedenlerimizin kırılganlığından okuyamayacak isek yaşamak bize ne katacak? Evet, seçenekleri okuyalım. İnsanın ruh dünyasındaki değişimler yaşadığı fiziksel değişimlerden daha sancılı olabilmektedir. Böyle bir karşılaştırma parçada yapılmamış. Yani ruh dünyasındaki değişimler ile fiziksel değişimler arasında bir karşılaştırma, bunlardan birinin daha sancılı olması parçada geçmiyor. B seçeneği, yaşlılara yönelik tedavi ısrarının altında onları toplumsal yaşamda daha etkin kılma amacı yatmaktadır. Böyle bir ısrardan da bahsedilmiyor. Geçiyorum. C seçeneği, yaşlanmayla birlikte gerçekleşen bedensel ve ruhsal değişimler insana farkındalık katan doğal süreçlerdir. Evet, parçaya baktığımızda hayatın geçip gitmekte olduğunun ve kaçınılmaz sonun yaklaştığının nasıl farkına varacağız? Yaşlılık bunun farkına varmamızı sağlar. Yani yaşlanmayla birlikte gerçekleşen bedensel ve ruhsal değişimler insana farkındalık katan doğal süreçlerdir. Bunu kanıtlamaya dönük sorular sormuştur. O halde cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. Toplumda oluşan yaşlanma karşıtı akım, parçada yaşlanma karşıtı akım hiç geçmiyor. E'ye bakalım. E seçeneği, bir hastalık olarak görülen yaşlılık gerçekte ilaç tedavisiyle geri alınamayacak fiziksel değişimlerin görüldüğü bir dönemdir. Parçada bunu da kanıtlamaya dönük sorular sorulmamıştır. Cevabımız C seçeneğidir. on dokuzuncu soruyu çözelim. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülürse Albert Camus'un yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi olduğu söylenebilir. Yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi. Parçayı da buna göre okuyacağım. Varoluşçu edebiyatın önemli yazarlarından olan Albert Camus'un toplumu sorgulayan tavrını abartısız her eserinde görmek mümkün. Özellikle Yabancı adlı eseriyle bu ününü iyice pekiştiren yazar, Düşüş adlı eserinde de toplum içinde varoluşunu tamamlamış bir bireyin toplumu irdeleyişini anlatmaktadır. Evet, toplum içinde varoluşunu tamamlamış bir bireyin toplumu irdeleyişini anlatmaktadır. Toplumu sorgulamasını. İnsan doğası, özgürlüğü ve bencilliğiyle ele alan Camus bu yapıtında bir avukatın geçmiş ile yüzleşmesini işler. Avukatın geçmişinde iz bırakan olaylar zincirini derin bir bakış açısıyla ele alır. Yaşamdaki tüm zevkleri tatmış, istediklerini almış olan avukatın zirvedeyken dibe vuruşudur aslında anlattığı.
Avukat burada kendini, hatalarını, doğrularını ve yanlışlarını sorgularken topluma da eleştirel ve sorgulayan bir üslupla yaklaşır. Avukat toplumu sorgular ve eleştirir. Devam edelim. Camus toplumun kalıplaşmış duygu ve düşüncelerini, davranışlarını eleştirirken okuyanı da sorgulamaya yöneltir. Camus bu eseriyle toplumun kalıplaşmış duygu ve düşüncelerini, davranışlarını eleştirirken okuyanı da sorgulamaya yöneltir. Toplumsal olan her şeye sırt çeviren yazar, toplumsal olay ve olgu kavramı ile ilgili birçok örnek verir. Bu örnekler aracılığıyla toplumun kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurur. Evet, sanatçı eserinde toplumun kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurur. Şimdi biz bu parçayı hangi cümleyle tamamlarsak Camus'un yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi olduğunu anlayabiliriz. Seçeneklere bakalım. Hemen her eserinde başvurduğu bu yöntemin arkasında geniş toplulukların kendi çıkmazlarıyla yüzleşmesini sağlama amacı vardır. Bu cümle gelebilir. Zaten bize hangisi parçanın sonunda gelebilir veya gelemez diye soru sormamış. Hangisiyle sürdürülürse yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi vardır demiş. O zaman A'yı geçiyorum. B seçeneği romanları dışında konuşmalarında da benzer örneklerden yola çıkarak özgürlüğe giden yolun bireysel mücadeleden geçtiğini vurgular. Yine yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi yoktur. Geçiyorum. C seçeneği toplumun her katmanında gözlenmediği sorgulama eksikliğinin ne tür olumsuzluklara yol açabileceğine dair öngörülerini ortaya koyar. Bu parçada bize Camus'un yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi olduğunu söylememekte. Geçiyorum. D seçeneği böylece doğru ve yanlış kavramlarının bireyin zihinsel etkinliğiyle yeniden tanımlanması gerekliliği bir yöntem olarak okura sunulan reçetedir. Bunu da geçiyorum. Çünkü bu parçadan, yani bu cümleden Camus'un yaşamı ve yazdıkları arasında bir ilgi vardır yargısı çıkmıyor. E seçeneği toplumdaki egemen anlayışın düşünür kimliğinin önüne çıkardığı engeller genel kabullerle savaşmada onu edebiyata yönlendirmiştir. Evet, bakıyorum, toplumdaki egemen anlayışın düşünür kimliğinin önünde çıkardığı engeller. Yani bu egemen anlayış bunun gerçek hayatında bazı engeller çıkarmış, o da edebiyata yönelmiş. Parçaya baktığımda aslında bunu avukat üzerinden anlatmıştır. Avukatla ilgili ne demiş? Sorgularken topluma da eleştirel ve sorgulayan bir üslupla yaklaşır. Camus toplumun kalıplaşmış duygu ve düşüncelerini, davranışlarını eleştirirken okuyanı da sorgulamaya yöneltir. Ve en sonunda toplumun kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurur. E seçeneğine baktığımızda toplumdaki egemen anlayış kimliğinin önüne çeşitli engeller çıkarmış. Bu da Camus'u edebiyata yönlendirmiş ve edebiyatta da avukat üzerinden toplumu kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurmuştur. O halde E seçeneği Camus'un yaşamıyla yazdıkları arasında bir ilgi olduğunu bize göstermekte. Cevap E seçeneğidir.
yirminci soru hem bu videonun hem de bugünün son sorusu. Soruyu okuyalım. Bu parçadan Albert Camus ile ilgili olarak bir, iki, üç yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Şimdi parçayı okuyalım. Varoluşçu edebiyatın önemli yazarlarından olan Albert Camus'un toplumu sorgulayan tavrını abartısız her eserinde görmek mümkün. Eserlerinde toplumu sorguluyor. Özellikle Yabancı adlı eseriyle bu ününü iyice pekiştiren yazar, Düşüş adlı eserinde de toplum içinde varoluşunu tamamlamış bir bireyin toplumu irdeleyişini anlatmaktadır. Yani kahramanları üzerinden toplumu sorgular. Devam edelim. İnsanı doğası, özgürlüğü ve bencilliğiyle ele alan Camus, bu yapıtında bir avukatın geçmişiyle yüzleşmesini işler. Avukatın geçmişinde iz bırakan olaylar zincirini derin bir bakış açısıyla ele alır. Yaşamdaki tüm zevkleri tatmış, istediklerini almış olan avukatın zirvedeyken dibe vuruşudur aslında anlattığı. Avukat burada kendini, hatalarını, doğrularını ve yanlışlarını sorgularken topluma da eleştirel ve sorgulayan bir üslupla yaklaşır. Camus, toplumun kalıplaşmış duygu ve düşüncelerini, davranışlarını eleştirirken Camus eleştiriyor. Okuyanı da sorgulamaya yöneltir. Toplumu eleştirirken okuyucuyu da sorgulamaya yöneltir. Toplumsal olan her şeye sırt çeviren yazar, toplumsal olay ve olgu kavramı ile ilgili birçok örnek verir. Bu örnekler aracılığıyla toplumun kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurur. Şimdi öncülde verilen cümleleri okuyalım. bir. Yerleşik düşünsel altyapıya ilişkin eleştirel bir bakış açısı sunar. Evet, metnin zaten son bölümünde bunu anlatmış. Toplumun kalıplaşmış yargılarını yerden yere vurur demiş. O halde birinci yargıya ulaşılabilir. Bize ulaşılamaz yargıyı sormuş. O halde A seçeneğini, D seçeneğini eliyorum. iki. Okura toplumdan bağımsız hareket etme bilinci yerleştirmeye çalışır. Okur bir yerde geçiyor. Metne baktığımızda Camus toplumun kalıplaşmış duygu ve düşüncelerini, davranışlarını eleştirirken okuyanı da sorgulamaya yöneltir. Okuru sorgulamaya yöneltir. Fakat cümleye baktığımızda okura toplumdan bağımsız hareket etme bilinci yerleştirmeye çalışır demiş. Oysa ki toplumdan bağımsız hareket etme bilinci yerleştirmez. O halde ikinci yargıya ulaşılamaz. Üçe bakalım. Kişiyi içinde bulunduğu çevrenin yerleşik kabullerini sorgulamaya yöneltir. Evet, zaten okuyanı da sorgulamaya yöneltir demiş. Yani üçüncü yargıya ulaşır. Fakat toplumdan bağımsız hareket etme, toplumdan bağımsız hareket etme bilinci, böyle bir yargı yok. Cevap iki olacaktır. Yani B seçeneği. Böylece bugünü de bitirmiş olduk gençler. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Yarın görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.